Herkese selamlar, ben Melek, Casino Yenilmezler kanalına hoş geldiniz. Flaming Hot ile karşınızdayım. Bir E G T oyunu istiyordunuz benden. yirmi bir bin T L'lik bir bakiyemiz vardı ve yüzden geriye saydırıyoruz. Hatta şu bir tane daha çevirsin bet miktarını. kırk yapalım değil mi? Birazcık daha şöyle yüksekten çevirelim. yüzden geriye tekrar saydırıyoruz, gitti. Şimdi bir kırk T L'den çevirelim. Baktık gelmiyor. Sonra bir seksen yaparız. Sonra bakiyemiz el verirse bir yüz T L'den de çevirebiliriz. Oha! Güzel ara kazanç bekleriz. Bunun devamı gelsin. Severiz. Ara kazanç en sevdiğimiz. Güzel, şöyle on spin'e bir, bir üç dört bin T L gelirse tamamdır. on dakikada kasa istediğimiz yere gelecektir. Sonrasında da şahane bir final ile bu oyunu sonlandırabiliriz. Bu oyun normalde beni çok fazla bekletiyordu başlarda bak. Bu sefer sizin şansınıza mı diyeyim bilemedim. Şaşırttı beni. Normalde böyle bayağı bir bakiyemizi yer. Yer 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 artık böyle ümitlerin tükendiği yerde kazancı yapıştırır. Ondan sonra da böyle gelsin kazançlar. Tekrar bakiyemizi toparlarız. O yüzden baştaki kazanca yani şaşırmadım değil. İnşallah bu istikrarı korur. Aynı şekilde devam ederiz. Ya da bizi kandırdın mı? Başta kazancı verdin. Şimdi böyle bak peş peşe boş geçiyorsun. Çok fazla isteniyor bu oyun benden bu aralar. O yüzden tekrar bir sizlerle oynamak istedim. Normalde slot kanalımda da paylaştım. Bir de dedim ki Yenilmezler kanalımız için de tekrar bir yer vereyim Flaming Hot'a. Yine tavsiye ettiğiniz oyunlar olursa arkadaşlar benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz hepsini elimden geldiğince okumaya çalışıyorum yorumlarınızın. Ee, geri dönüşte mutlaka yapıyorum. Ve tavsiye ettiğiniz oyunları da dikkate alıyorum. Canlı yayınlarda da öyle biliyorsunuz. Sizin tavsiye ettiğiniz oyunlardan gidiyorum. Elimden geldiğince. Hadi artık bir ara kazancın zamanı.
Yoksa bir müdahale mi istiyor? Bence bet miktarını yine değiştirelim. Şimdi seksen yaparız dedik de direkt yüze uçuyorum arkadaşlar. Tekrar hatta elliden geriye saydırdık. Çünkü elliden sonra böyle bir bet miktarı değişikliği yaptığımız için bir elliden geriye gidelim bakalım. Hadi ya bak yüz T L'den çeviriyoruz. Bakiye bir anda eriyebilir. Sağlam bir ara kazanç bekliyorum. Yes be! White'lar ve oha! Çok iyi. White'ların düştüğü yere kazanca bakar mısın? yirmi bin T L abi, müdahale ettiğimiz an kazanç geldi. Yes yes yes. Direkt arkadaşlar bakiyemizi ikiye katladık. Böyle bir şey olamaz. Yani resmen şuradan sonra çıkış yapabiliriz ama tabii ki ben çıkmayacağım. Şu kazancın üzerine çıkılır mı be? Biraz daha gideriz. Baktık böyle, e, riske giriyor. Ondan sonra belki final düşünebilirim. Oha ama nasıl bir anda yapıştırdı. Neye uğradığımızı şaşırdık. Kalpten gidecektim az kalsın. Geliyor mu hala devam? Gelsin abi gelsin. yüz T L'ye çıktık yani. Oha çok güzeldi be. Vallahi beni şaşırttı. Bu sefer tersten gidiyoruz. İlk başta geliyor. Gelsin zaten, çok bekletmesin. Çok sıkılıyorum ya böyle sonlarına doğru. Bayağı bir ümidim, umudum kalmıyor. Modum da düşüyor. Vallahi helal olsun be. Ya bu taktik yarıyor. Arada böyle bir bet miktarını değiştirerek oyuna müdahale ediyoruz ya. Bence böyle bir bize geri dönüşü güzel oluyor gibi hissediyorum ben. Böyle bir totemim oluştu bu Flaming Hot'ta. Diğer oyunlarımı da seyrettiyseniz, e, slot kanalında yine paylaşmıştım. Şey yapmıştık böyle orada da. Birazcık kırk T L ile gittim. Sonra seksen ile gittim. Her bet miktarını değiştirdiğimde sağlam bir kazanç geliyordu. Şaka gibiydi gerçekten. Oradaki kazanç da çok iyiydi. Şimdi zaten son on spin aslında kazancın alasını aldık ama risk edecek bir durum olmadığı için hala da geliyor arkadaşlar. Ben devam ederim. Yani en kötü hadi kırk binin altına böyle düşmeye yakın şöyle bir düşünebiliriz. Acaba oyunu sonlandıralım mı diye. Ama şu anda gayet iyi gidiyoruz. Bunu bozmak istemiyorum. O zaman bence bet miktarını da değiştirmeyelim. yüz T L uğurlu geldi. Tekrar elliden geriye saydırıyoruz efendim. Hadi bakalım yine aynı ara kazançları beklemekteyiz. Şu sağlam voleden sonra bunun altı kesmez. Bakayım üzerine çıkabilecek misin?
Yani bir de böyle yüz T L'nin yukarısına çıkarıp bet miktarını öyle de denesek mi diye düşünmüyor değilim. Ama tam bunu düşündüğüm an bak böyle ara kazançlar geliyor. Çok da sağlam bir şey değildi ama. Bilmiyorum, öyle de yapabiliriz aslında. Biraz daha gitsin bakalım. Hadi kırk binin altına düşmeyelim. Gidelim gidebildiğimiz yere kadar. Bu kadar da boş çevirmezsen yalnız sevinirim. Tamam, kazancımızı aldık da. Evet, evet. Aralarda bekliyoruz, bekliyoruz. Bu kadarı çok küçük ama. Daha ilerini bekliyoruz. Evet, işte böyle mesela. iki bin olur, üç bin olur, dört bin olur, beş bin olur. Şu kırk binin altına düşmeden devam edelim istiyorum. İsteğim bu. Gerçekten bugün birazcık Flaming Hot'ta gitmek istiyorum. Ama böyle çok sağlam kazançlar gelirse de kasayı riske etmemek adına ayrılabiliriz oyundan. Şu anda zaten riske edecek bir durum yok. O yüzden hani daha fazlasını yakalayabilir miyiz diye biraz daha gideceğim. Ama tabii ki yani bu hayal uğruna da bakiyeyi böyle riske atmak istemiyorum. Yani en kötü otuz beş binde bırakalım arkadaşlar. Valla sonra çok hüsran olur. Elimizde avucumuzda bir şey kalmaz. Çok üzülürüm. Düşünsene kırk binlere gelmişsin. Sonra tekrar yirmi binlere düşmüşsün. Daha iyi bir kazanç yakalayacağım diye. Şimdi arkadaşlar yine yüz T L'den çevireceğim. Uğurlu gelmişti. Bir, biraz daha gidelim yüz T L'den. elliden geriye saydırıyoruz. Bu arada canlı yayınları da bir tekrar hatırlatayım sizlere. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri saat dokuz ve dokuz buçuk sularında canlı yayınlara bir fiil devam etmekteyim. Ee, Kasino Yenilmezler kanalından da açıyorum arada. Normalde biliyorsunuz bu aralar Kasino Meleği Slot ve Kasino Meleği kanalımdan yayın açmaktayım. Hele özellikle bu ara bir fiil Kasino Meleği'nden yürüyorum. Ama böyle değişiklik olsun diye arada işte Slot kanalımdan da açıyorum. Kasino Yenilmezler kanalımdan da açıyorum. O yüzden diğer kanallarıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü düzenli bir kanaldan ilerlemiyorum bazen. Sonra bu melek nerede demeyin. Çarşamba günü geldim melek yoktun demeyin. Bir bakmışsınız bir sürpriz yapmışım, Yenilmezler kanalından yayın açmış olabilirim. E, bildirimlerinizi de mutlaka açın. En azından canlı yayına giriş yaptığım zaman Haberdar olabilirsiniz. Bir de zaten bu aralar çekilişle ilgili de çok soru alıyorum. Çekilişleri normalde ben kanallarımda düzenliyordum. Ee, daha eğlenceli olduğu için artık canlı yayınlarda düzenliyorum. Katılım sağlamak isterseniz de dediğim gibi canlı yayınlarımıza bekliyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiğince her canlı yayında bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Güzel güzel sizlere çekilişler ayarlamaya çalışıyorum. Yayınlarımıza bekleriz. Güzel. Yedileri görünce bir heyecanlanmadım değil yani. Aralarda white'lar da olsaydı bayağı bizi mutlu edebilirdi. Yine güzel sağlam bir kazanç gelebilirdi. Şimdi arkadaşlar kırk binin altına düşürmedik çok şükür. Biraz daha gitmeyi düşünüyorum. Yani bugün Flaming Hot'ta kalasım var, oynayasım var. Yani risk edecek bir durum yok. Biliyorsunuz mottomuz tadında bırak. Ayarında bırak. Gaza gelme. Şimdi bet miktarını da değiştirmeyeceğim. Hatta şöyle son bir yirmi spin saydıralım. Çok da zorlamayalım. Oha! Jackpot geldi. Yes! Hissetmişim resmen. Arkadaş son bir yirmi spin dedim. Bak biraz daha çevirelim. Hani kırk binin altına düşmedik. Neyse dur. Şu kartlarımızı seçelim. Şöyle sağlam bir jackpot gelsin ya. Vallahi şu kalpleri denk düşürelim de. Düşünsene ya. Hiç böyle sağlam bir şey alamadık jackpot'tan. Geliyor geliyor, en küçüğü geliyor arkadaş. Neyse bir jackpot'a da girmedik demeyiz. Bak içime doğmuş resmen. Biraz daha gitmek istedim. Hani kırk binin altına düşmediği için. Hatta böyle yirmiden geriye saydıralım demiştim. Tekrar yirmiden devam arkadaşlar. Gerçekten son yirmi spinimiz olsun. Coşuyormuşum tekrar. Valla sağım solum da belli olmaz. Yani bilmiyorum. Bugün bu oyunda birazcık devam etmek istedim. Niye böyle oldu? Ama risk edecek de bir şey yok ya. Onun rahatlığı da var bende şu anda. Yani en kötü kafamdaki limit şu. Hani otuz beş bin. otuz beş binin altı bizi riske sokar. yirmi bir bin T L'lik bakiyeyle giriş yapmıştık biliyorsunuz. Yani en kötü böyle on dört on beş bin T L'lik karla ayrılmış oluruz. O yüzden gidebildiğimiz kadar gitmek istiyorum. Olur ya hani bir sürpriz yapar. Üzerine böyle daha iyi kazançlar gelebilir. Onu denemek istiyorum açıkçası. Yani siz de benim gibi ilerlerseniz bence çok daha mantıklı olur. Her zaman bir limitiniz olsun arkadaşlar. Onun altına düşmeden, kendinizi riske atmadan ilerleyebilirsiniz. En azından bir dur noktanız olur. Yani ben öyle yapıyorum. Çünkü ben de böyle bazen kendimi durduramıyorum. Bak Melek diyorum otuz beş bin demiştin. Altına düşmek yok.
O yüzden bu kadar konuşmanın üzerine <laughs> devam edelim mi etmeyelim bilmiyorum. Şöyle bir tane de çevirdim arada. Yani bir bet miktarını da değiştiresim var ama yüz T L de sanki iyi geldi. Yani yüz T L'den de devam edilebilir. O zaman biraz daha gidelim. Bir tane daha çevirdim şöyle. Tekrar bir elliden saydırıyorum arkadaşlar. Yine bir kazanç gelirse devam etmeyeceğim. Bak kazanç gelirse çıkalım oyundan. Ama şöyle bir elli spin daha götürür sanki. Her an ama durdurabilirim. Bak yine sağım solum belli olmaz. Yani baktık ki çok boş geçiyor. kırk binin altına düştük. Daha da aşağı düşürecek bizi. Sonlandırabilirim. Şimdi bakacağız. Kar zarar hesabı. Yes, ara kazançlara devam. Tekrar kırk bin üzerindeyiz. Yine düşünsenize şimdi elli spin gidiyormuş. Elde var sıfır. Yani hiç üzerine bir şey eklemeden yine bakmışız kırk bindeyiz. Neyse en azından oyunda biraz kalmış oluruz. Ve geliyordu, geliyordu. Ben bunu biliyordum. Ben bunu biliyordum. Bak tekrar kırk binin yukarısındayız arkadaşlar. Neyse bu son olsun. Yoksa bunun sonu yok. Tekrar düşünsene bunu harcayacaksın. kırk bine geleceksin. Tekrar elli spinle devam. O yüzden son yirmi spinimiz diyelim. Çok iyi oldu vallahi. Çok güzel bir oyundu ya. Yani oyunun başı bir kere çok iyiydi. En baştan alacağımızı aldık biz. O kadar kafa rahat oynadım ki. Çok da keyifliydi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ya sen cansın be, cansın. Bari buraya kadar geliyoruz. kırk dörde böyle yapıştık kaldık. Bir kırk beş olalım artık. Bu oyunla da ilgili yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden sanki böyle vedamı yapıyorum. Çünkü son spinler, artık devam etmeyeceğim. Dediğim gibi canlı yayınları da unutmayın. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri saat dokuz dokuz buçuk sularında canlı yayınlara bir fiil devam. Ve son üç spinimiz. Çok iyi oldu be. yirmi bir bin küsürle sen başla. Hatta yirmi bir bin küsürümüz yoktu. yirmi bir binle başladık. Oha, son anda White'lardan. Güzel, çok iyi. iki bin de buradan geldi. kırk beş bin yapalım dedim. Resmen var iç sesimi duydu. Şaka gibi. yirmi dört bin T L'lik karla burada oyunu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.